Hepinize merhabalar. Yağmurlu güzel bir günden kocaman sevgiler, selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Öncelikle size de şunu sormak istiyorum. Kendinizde değiştirdiğiniz, değiştim dediğiniz şeyler var mı? Ben bazen düşününce kendimi yalnız hissediyorum. Acaba ben miyim bir tek böyle? Benim gibiler var mıdır? Normalde inanın şunu söyleyebilirim. Çok mutlu, kendi halinde, kendiyle barışık bir insanım. Ama kendimde sevmediğim 3-4 tane özelliğim vardı. Bunlardan bir tanesi sevdiklerimi sürekli koruma altına almaya çalışmak, sürekli onları düşünmek, onların tırnağı kırılsa tabiri caizse sürekli dertleriyle dertlenmek, bunun için üzülmek gibi. Ama şimdilerde bunu biraz yavaşlattım. Bu konuda değişmeye çalışıyorum. Bütünüyle değişmek istemiyorum çünkü kendimi böyle inanın çok seviyorum. Ama bazen kendimize zarar verebiliyoruz farkında olmadan. Sevdiklerimize iyi geldiğimizi düşündüğümüz anlarda bazen iyi değil de tam aksine onların da sinirini bozabiliyoruz. Ben böyle yapmış mıyımdır hiç bilmiyorum. Ama kendimi eleştirmek, kendimi değiştirmek adına sevdiklerime hep sorduğum bir şey var. Sizi rahatsız ediyor muyum? Bu sevdiklerimden kastım tabii ki birinci derecede eşim, ailem, babam, kardeşlerim, yeğenlerim. Çünkü benim için hayat onlardan ibaret. Diğer akrabaları kabul dahi edemiyorum. Çünkü insan acısında yanında olduğu insanlarla yol yürüyor. Bunu fark ediyor. Ve biz acımızı biz bize yaşadık. Bu kadar yaşadık. Ve doğal olarak benim hayatım bu kadar. Eş, dost, hepsi var olsun, hepsi sağlıklı olsun. Hepsinin hayatımda çok özel yerleri var. Ama insan inanın kafa olarak bütünüyle büyük acılar yaşadıktan sonra değişiyor ve bütünleşiyor kendisiyle. Ben de sanırım annemden sonra bu değişime başladım. Böyle kabul edebiliriz. Kendime iyi gelmek adına yaptığım tabii ki çok güzel şeyler var. Sağlıklı beslenmek, kendimi dinlemek, egzersizlerim, kitap okumak ve kendimle zaman geçirmek ve sevdiklerimin imtihanlarına artık müdahale etmemek. Çünkü bu haşa Rabbime saygısızlık da olabilir farkında olmadan. Çünkü bazı imtihanlar kişiseldir. Hatta birçoğu kişiseldir. Nasıl karşıladığınızla alakalıdır. O yüzden aile ilişki, birini çok sevmek, birilerini çok sevmek, acaba yanlış mı yapıyorum derken harika bir kitap buldum kendime. Şimdi göstereceğim size, Kardeşlik Hukuku diye. Ailemizi sevebiliriz, kardeşlerimizi, dostlarımızı sevebiliriz ama zarar vermeden sevmek gerekiyor. Onların hayatına ve onların imtihanlarına Onların kararlarına saygı duyarak devam etmek gerekiyor. Saygısızlık yaptığımı tabii ki düşünmüyorum. Böyle algılanmasın. Ama biraz onları da kendi haline bırakıp biraz kendimi de kendimle bırakmam gerektiğini fark ettim. Ve hayır demeyi öğrendim. Bu benim asla yapamadığım bir şeydi. Örnek veriyorum, biri beni aradı ve müsait değilim. Başka zaman olsa, eski Gizem olsa o müsaitlik durumunu bir şekilde oluştururdu. Ama artık hayır diyebiliyorum. Müsait değilim diyebiliyorum ve bunun kötü bir şey olmadığını öğrendim. Bize tabii ki kendimizi sevmek toplum tarafından hep bencillik olarak gösterildi ama asla böyle değilmiş. İnsan kendisini sevecek, kendisine değer verecek ki bedeni sağlıklı olacak, ruhu sağlıklı olacak, kafası sağlıklı olacak ve sevdiklerine iyi gelecek. Okuduğundan anlayacak, içtiği sudan anlayacak, yediği bir ekmeğin tadına varacak gibi. Mesela biberiye yağı çok sık kullanıyorum artık. İnanılmaz derecede baş ağrınıza, negatif düşüncelere, bütün enerjinizin sıfırlandığına inandığınız an hemen bileklerinizi sürün. İnanılmaz derecede iyi geliyor. Daha doğrusu bana iyi geldi. Artık daha sağlıklı besleniyorum ve kendim için bir şeyler yapıyorum. Ve bu halimden çok çok memnunum. Sevdiklerime soruyorum. Onlar da gayet memnunlar. Bu arada biraz kaybettiğim şey sağlığımdı biliyorsunuz. Onu geri kazanmak adına mücadele ediyorum. Demem o ki bir şeyler elden gitmeden kıymetini bilmek gerekiyor. Önce kendimizi sevmemiz gerekiyor. Kendimizi severken de kendimize zarar vermememiz gerekiyor. Bu arada Oğuzhan'ın şarkısı çıktı. Yorumlar kısmına bırakacağım. Tıklayıp dinleyebilirsiniz. Ben şimdi güzel manzaramda limonlu suyumu yudumlarken size sevgili, hayırlı, güzel, mutlu günler diliyorum. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, kendinize iyi davranın, kendinize iyi bakın.